Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, 5. haftaya geldik. Spor Toto Süper Lig 5. haftada 28 golün atıldığı, gerçekten değişik sonuçların alındığı, hiç galip gelemeyenlerin galip geldiği, yenilmeyenlerin yenildiği bir hafta oldu. Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray yenildiler ya da Galatasaray ve Fenerbahçe, öyle diyelim. Evet, mağlubiyet yüzü görmeyen zaten 3 takım kaldı. Beşiktaş, Trabzonspor, İttifak Holding, Konyaspor kaldı. Galip gelemeyen de Giresunspor ve Çaykur Rizespor kaldı. Diğer takımlarda berabere kalmayan da iki takım var zaten. Altay ve Aytemiz Alanyaspor, pardon. Bir de Malatyaspor var. Diğer takım, pardon. Bir de Medipol Başakşehir berabere evet kalmamış. Onun dışındaki bütün takımlarda yani skorlar elde edildi. Evet, 5. hafta sonunda çok ilginçti. Avrupa Kupası maçları oynandı. Avrupa Kupalarında Galatasaray rakibini kaleci kendi kalesine de atsa 1-0 yenmeyi başardı. Tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'de Eintracht Frankfurt'ta çok muhteşem bir maç yaptı. O muhteşem maçın sonunda tabii yorgunluk olabilir ama o konsantrasyonu kaybetmeden lige de devam etmek gerekiyor. Ne yazık ki bunu yapamadı. Orada 1-1 berabere kaldı. Hatta penaltı kaçırdılar. Penaltıyı kaçırınca moraller de bozuldu. O da ayrı konu. Beşiktaş da rakibine yenildi. Ne yazık ki yenildi. O da Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi temsil ediyordu. Zaten başka da takım kalmadığı için diğer takımların da avantajı var tabii. Hafta içi ve hafta sonu maç yapıyorlar. Kolay değil. Bu istikrarı koruyabilmek ve o konsantrasyonu yakalamak da önemli. Ama Beşiktaş bunu yapabildi bu hafta. Onu da ayrıca tebrik etmek lazım. Liderlikte zaten oturuyor. Gerçi Beşiktaş'ından Trabzonspor'un 3'er puana sahip. Averajda zaten sıralanıyor. Evet, bu haftanın önemli konularından biri de zaten Beşiktaş, şöyle diyeyim, VavaCars Karagümrük, Yeni Malatyaspor 3-0 öne geçmesine rağmen 4-3 kazandı. Aynı şekilde Beşiktaş'ta Antalyaspor, Frapartov Antalyaspor 2-0 öndeyken maçı 3-2 verdi ne yazık ki. Çok ilginç maçlardan birileri bunlardı. Galatasaray'da son dakikada yenildi. Aslında Fenerbahçe Galatasaray'da fena değildi de yani şimdi seyircinin tepkisi büyük takımlarda çok oluyor ya, onları da göz ardı etmemek gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, kazandığınız zaman herkes yanınızda oluyor. Kaybettiğiniz zaman kimse yanınızda değildi. Ama şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe kaybettiği zaman bütün dünya yıkılıyor ama diğer takımlar kaybettiği zaman hiçbir sorun olmuyor. O da ayrı bir konu. Tabii Fenerbahçe'yi yenmek ligde ayrı bir ayrıcalık olduğu için o da ayrı bir konu. Hiç 5 maç kadar kazanamayan Medipol Başakşehir gene eski hocası Aykut'la kazanmayı başardı. Zaten Fenerbahçe'nin başının belası olan eski futbolcusu veya eski teknik direktörler genelde. Bunları da görebiliyoruz. Yani Maça göre değişiyor. Yani ama şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe gerçekten iyi futbol hani oynuyor fakat kaleye şut atmakta ne yazık ki biraz acemice davranıyor. Son 5 yıldır bunu yapmıyor ne yazık ki. Halbuki çok iyi şut atacak adamlar varken bazen sürpriz şutlar çıkarsalar mesela bazı diyelim ki bu mesela şeyde yorgun takımlar değil mi? Evet. En azından defans ağırlıklı oynayabilirdiniz. Onu da yapabilirdiniz. Onu da yapmadınız. Yani hani mazeretler başarı engel değildir. Başarı istiyorsanız mutlaka çalışmanız lazım. Bunu üst seviyeye getirmeniz lazım. Bunu basketbolda yapıyorlar. İşte Fenerbahçe olsun, Anadolu Efes olsun 3 günde bir maç yapıyorlar. Hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa'da şampiyon olabiliyorlar. Demek ki olabiliyormuş. O zaman onlar da hatta bir haftada 2 maç bile yapıyorlar. Artı gelip Türkiye'de maç yapıyorlar. <clears throat> Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii futbolla basketbolu karıştırmayalım diyoruz da basketbol da çok hızlı oynanan bir oyun. Yani onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Yani futbolda da bu olabilir. Hatta handbolde, voleybolda da olabilir. Demek ki yapılabiliyormuş. Ne bileyim bayanlar yapıyor bunu. O zaman futbolda da olur. Bütün yani düşüncem şu: mazeret üretmeyeceksin, iş üreteceksin. Bütün mesele burada. Bunu yapmadığın sürece de başarı gelmez. Evet, haftanın açılış maçında Öznur Kablo Yeni Malatya Spor. Şimdi bu sponsor olayı var ya, onları da tekrarlıyoruz. Yani uzun uzun isimleri oldu takımların. Evet, 3-0 pardon 2-0 öne geçtiydi. 2-1 oldu. 2-1'den 3-1'e çıktı. 3-1'den 3-2 oldu. Sonra Karagümrük daha iyi oynadı. 10 kişi kalınca takım zaten orada. Karagümrük de zaten kolay kolay maç kaybetmiyor. Geçen yılın iyi takımlarından birisi. Çıktıktan sonra kolay kolay da hani düşmeyi bırakın zirveye oynayan bir takım. Yeni Malatya Spor da aslında iyi futbol oynuyor aslında ama şöyle söyleyeyim, bunu galibiyet zaten beraberliği yok. Ya yeniliyor ya kazanıyor. Onu düşünmek lazım. Bu da büyük başarı İrfan Buz yönetiminde. Ama Fatih Karagümrük gerçekten iyi bir kadroya sahip. Kolay kolay affetmiyor zaten. Takım kaliteli ayaklardan kurulu. Zaten 4'ten aşağıda gol atmıyorlar herhalde yaklaşık olarak öyle. Ne bileyim bak 11 gol atmışlar. Ligin en golcü takımlarından birisi de onlar yani. Onun için de dikkat etmek gerekiyor. Öne geçtim diye havaya girmemek lazım. Sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor. İşte bak takımları anlatamazdım. Tek konu bu zaten. Evet, İzmir derbisi vardı. İzmir derbisinde Altay'la Göztepe karşılaştı. Göztepe 1-0 öne geçmesine rağmen Altay maçı 2-1 kazanmayı başardı. Burada zaten kıran kırana geçen bir maç. Altay Göztepe maçları ya da Göztepe Altay maçları yani İzmir için çok önemli maçlardan birisi. Yani bugün Fenerbahçe Galatasaray maçı neyse İzmir'de de Göztepe Altay maçı da ona benziyor. Onun için kıran kırana bir mücadele. Evet, Mustafa Denizli zaten eski kurt hocalardan, işini bilen birisi. Ama o iki takım da oynadı yani. Güzel futbol vardı. Fakat şöyle söyleyeyim, bol gollü de geçebilirdi. Berabere de bitebilirdi ama sonuçta Altay kazanmayı başardı. Altay'da da hani yani atılan gole bakıyorsunuz, gerçekten muhteşem bir yetenek işi.
Adam aşırtma yaptı. Kaleyi de buldu ve galip gelmeyi de başardı. Tebrik etmek gerekiyor. Zaten Altay'la Konya'nın bu sene ligde iyi şeyler yapacağına inanıyorum diye söylemiştim. Gene de bunu tekrarlıyorum. Göztepe'de yeni hocayla beraber büyük bir, bilmiyorum herhalde çıkış yakalayacak gibi. Aslında takımlar iyi oynuyorlar. Fena değil ama tabii şöyle söyleyeyim bakın, yani havaya girmemek, sonuna kadar mücadele etmek lazım. Etmediğiniz zaman kaybediyorsunuz. İşte şimdi yorumlayacağımız maç ona benziyor. Demir Grup Sivasspor Fenerbahçe karşısında berabere kaldı. Kendi evinde yine berabere kaldı Gaziantep Futbol Kulübü ile. Yani burada da bakıyorsunuz 87. dakikada kadar galip götürüyorsunuz maçı. Son 3 dakikada maçı veriyorsunuz. Berabere bitiyor. İşte söylemek istediğimiz bu. İşinize dikkat etmezseniz, doğru düzgün yapmadığınız takdirde mutlaka ve mutlaka gol ve goller yiyorsunuz ve sonuçta puanla ve puanları da kaybediyorsunuz. Sivasspor yani ligin oturmuş takımlarından birisi. Gaziantep de iyi futbol oynayan takımlardan birisi. Rıza Hoca ile Erol Hoca'nın karşılaşması diyelim. Yani gerçekten iyi futbol vardı. Hem orada da etkili ayaklar var. Her ne kadar Gaziantep Futbol Kulübü'nde biraz düşüş olsa da gerçi Sivasspor'da da var yani. Her ne kadar Fenerbahçe ile beraber kalmış olsa da yani oyun kalitesi olarak biraz düştüler yani. Avrupa Kupası maçlarında daha o enlendikten sonra böyle geçen sene de aynı sendromu yaşamışlardı. Gene aynı sendromu yaşıyorlar. Ne yazık ki bir türlü toparlanamadılar. Yani ligin bitimine doğru oynanan maçlardaki hani bol gollü galibiyetleri ne yazık ki yakalayamıyorlar. Çok iyi de bir kadro da var aslında. Üstelik takım oturmuş, hoca eski hoca, yani her şey yerli yerinde, şampiyonluğa oynayabilecek kapasitede bir takım aslında. Ama ne yazık ki olmuyor. Demek ki iyi konsantre olmak lazım, iyi çalışmak lazım, işi ciddiye almak lazım. Bunu yapmadığınız zaman başarılı olamazsınız. Evet, Kasımpaşa Trabzonspor'a 1-0 yenildi. Evet, bu maçta da muhteşem bir Bakasetas'ın muhteşem bir golüyle Trabzonspor galip geldi. Ama Trabzonspor genelde futbol olarak da üstün olarak oynuyor yani. Bunu da inkar etmemek gerekiyor. Kasımpaşa ne yazık ki paşalığını koyamıyor. Hala yerli yerinde, bilmiyorum gene hoca değişikliği olur mu? Cihat'ı getirdiler de bakalım o da nereye kadar gider onu da bilmiyorum. Abdullah Avcı da zaten avlamayı seviyor. Bu maçta da onu yapmayı başardı. Ama şöyle söyleyeyim. Trabzonspor'la Ertuğrul karşılıklı futbol oynadılar gibi bir şey. Yani Ertuğrul'un kurtarışları düşündüğünüz zaman Trabzonspor'un fark atması gerekirdi Kasımpaşa'ya. Gerçekten kaleci faktörü çok önemliydi. Uğurcan da kurtarışlar yaptı ama Ertuğrul gerçekten <clears throat> farkı önleyen kaleci oldu yani. Tamam gol yedi de gerçekten muhteşemdi yani. Bunu da inkar etmemek lazım. Trabzonspor zaten Avrupa Kupaları macerası yok. Şampiyonluk için tek aday yani. Avrupa sorunu olmadan açık ara gidebilecek bir kapasiteye de sahip. Zaten iyi bir takım. Futbolcular da iyi. Yani zaten ne bileyim Fazla çalıma girmeden direkt mesela gol yollarına gitseler gerçekten gelen yabancılar da çok iyi. İyi futbol oynuyorlar. Sonunda da başarı gelir diye düşünüyorum. Tabii beraberlikler hastalığına yakalanmazsa Trabzonspor şu anda şampiyonun en büyük adaylarından biri de olarak görünüyor. Evet, Fraport TAV Antalyaspor. Bu takımı da yani anlamak mümkün değil. 2-0 öne geçtiniz. 3-0 yapsanız belki de Beşiktaş'tan bir puan alacaktınız. Ki işte ileriyi göremeyen büyük takımlarla küçük takımlar arasındaki fark bu. Yani futbol oyunu gerçi galip de gelebilir de son dakikalarda da golü atabilirdi ama işi ciddiye almanız lazım. Mesela orada defans oyuncusunun yaptığı bir hata Beşiktaş'a gol getirdi. Şimdi göz göre göre hatalar yaparsan nasıl galip geleceksin ki? Onu da yani al da at diye Beşiktaş futbolcusuna verdi ve o da attı yani. Bu saçma <clears throat> oyun disiplini yok yani bence. Ya da oyuna konsantrasyon yok. <clears throat> Geçen haftada mesela bir şeyde maçında yine Malatyaspor maçında kaleci tuttu, Beşiktaş'a bir gol armağan etti. Yani tam Beşiktaş iyi futbol oynuyor da yani karşıdaki takımın da biraz dikkatli olması lazım. Beşiktaş'ın iyi olduğunu görüyorsunuz. Ona göre tedbirinizi almanız gerekmiyor mu yani? Bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Antalyaspor mesela mutlak kazanacağı 3 puanı Beşiktaş'a hediye etmiş oldu bence. Ha, tabii Beşiktaş da zaten al gülüm ver gülüm yapacak hali yok. Futbol oynuyor. Sonra geçen seneden kalma üstün başarısını gösteriyor. Usta ayakları var. Zaten başarıya da gitmeyi de biliyor. Bunu da başarıyor yani. Başardığı için de başarılı. Zaten şu anda da ligin lideri olarak da devam ediyor yani. Onun için tebrik etmek gerekiyor. Antalyaspor'un da daha akıllı futbol oynaması gerektiğine inanıyorum. Yani Ersun Yanal'ın bu konuya daha iyi değinmesi lazım. İyi futbol oynuyorsunuz ama sonucu getiremiyorsunuz. Bütün mesele bu. Evet, Adanaspor yeni teknik direktörle gerçekten İtalyanla muhteşem bir havaya girdi. 3-1 kazandı. Çaykur Rizespor'u 3-1 yendi. Diyeceksiniz ki ya yendiği takım zaten ligin alt sırasında. Ama öyle değil. Gerçekten Balotelli olsun falan futbol oynamaya, gösterişli bir futbol ortaya çıkmaya başladı. Tabii Alexander Baldwin'in yani Çaykur Rizespor'un golünü de muhteşem bir gol attı. Tek gol attılar ama gerçekten de güzel goller attılar. Her iki takım da hani ama Adanaspor biraz daha üstün. Zaten üstünlüğü de gollerle de göstermiş oldu. Çaykur Rizespor ne yazık ki bir toparlanamıyor. Bülent Uygun yönetimine geçen senenin sezonun ikinci devresinde son 5 mi 7 maçta aldığında muhteşem bir futbol oynatıyordu. Ne yazık ki onu göremiyoruz. Bakalım ne olacak ilerleyen haftalarda. Ama Adana Demirspor iyi yola girdi gibi geliyor. Bakalım gelecek hafta ne yapar onu beraber görürüz gelecek haftaki maçlara bakarak. Gaziantep, GZT Giresunspor, İttifak Holding Konyaspor. İttifak Holding Konyaspor ilk defa bu kadar tutuk futbol oynadı. Giresunspor daha başarılıydı fakat gol atmakta başarılı olamadı. Kaleci Şehiç muhteşem kurtarışlar yaptı.
Giresunspor'a gol izni vermedi. Ama Konyaspor gerçekten bu maçta iyi değildi. Evet, her ne kadar 11 puanla 3. sırada yer alsa da aslında çok oturaklı bir futbol oynuyor. Ligin hani maçın sonlarına doğru gol yollarında etkili olmaya başlıyor. Ne yazık ki bu kez bunu yapamadı. Giresunspor da zaten izin vermedi. Yani ne kadar kendi de gol atamadı. Konyaspor da gol atamadı. 0-0'a biten tek maçta buydu zaten. Evet, gelelim Avrupa Kupası maçlarından gelen Galatasaray'a. Galatasaray kendi sahasında Aytemiz Alanyaspor'u ağırladı. Aytemiz Alanyaspor'a ne yazık ki gene geçen sene ilk devrede olduğu gibi yenildi. Galatasaray aslında iyiydi. Futbol da oynadı. Uzaktan sert şutları vardı. Muslera'nın muhteri Şem Kurtarışlarını da unutmamak lazım. Ama Aytemiz Alanyaspor kolay kolay gol yemedi. Aslında en çok gol yiyen takımlardan biriydi. Onu da ne bileyim çözemedim. Yani Galatasaray'ın burada daha başarılı olmasını bekliyor. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim, nasıl oynadıklarına bağlı. İyi oynuyor. Eski Galatasaray futbolcusu Bülent Korkmaz Alanyaspor'un başında. Fatih Terim'le karşı karşıya geldi. Fatih Terim yani Galatasaray ilk mağlubiyeti tattıran da zaten kendi, yani dedik ya işte Fenerbahçe'ye tattıran Aykut oldu. Öbür tarafta da Bülent Korkmaz oldu. <laughs> Ligin sürpriz sonuçlarından biriydi bence. Biraz dikkat etmeleri gerekiyordu her iki takımda ama ne yazık ki Galatasaray'da 1-0 87. dakikada mağlup oldu. Ya erken gol yiyorsunuz, mağlup oluyorsunuz. Galatasaray aslında ilk dakikalarda skoru ele geçirip sonradan dinlenen bir takımdı ama ne yazık ki bu maçta yapamadı. Aslında gol pozisyonları da yakaladı fakat olmadı. Aytemiz Alanyaspor'da pozisyonlar yakaladı. Zaten iki tanesini kaçırdı. Üçüncüde de golü attı. Öyle diyelim, artık yapacak bir şey yok. Gelecek haftalarda bunları düzeltmeye çalışacaklar. Gene Medipol Başakşehir haftalardır galip gelemiyordu. Fenerbahçe 2-0 yendi. Fenerbahçe Avrupa Kupalarında Eintracht Frankfurt karşısında gerçekten muhteşem bir futbol oynadı. Galibiyeti kaçırdı. Penaltı kaçırdı. Fakat bu futbolu ne yazık ki Medipol Başakşehir karşısında sürdüremedi. Aslında tabii kondisyon da önemli. 3 günde bir maç yaptığınız zaman ki bu forma girmek lazım. Bunlar da önemli. Tabii mazeret üretmemek lazım. Daha başarılı olmak için daha iyi çalışmak, daha konsantre olmak lazım. Ve en azından şöyle söyleyeyim. Pereira'nın dediğine göre yorgunduk diyor. Yorgunsan o zaman defans ağırlıklı oynasaydın bari işte yenilmezdin. Yani onu hesaba katardın. Ona göre hareket ederdin ama ne bileyim defansta açıklar verdiğin zaman ki en iyi defansa sahip takım olduğu halde ne yazık ki burayı da yapamıyorlar. Yıllardan beri. Gerçi Aykut Hoca Fenerbahçe'nin başındayken de aynı sorunu yaşıyorduk. Yani Medipol Başakşehir ilk dakikada Abdullah Avcı varken de ilk dakikalarda golü atarlardı. Siz onu kurtaracağım derken bir daha gol yiyordunuz. Mağlup oluyordunuz yani. Acı gerçek bu yani. Ne yazık ki dersinize iyi çalışmıyorsunuz. Yani ben Avrupa Kupası bilmem.
Sonuçta başarmak istiyorsan ona göre oynamak zorundasın. Rakibi hafife almayacaksın. Havaya girmeyeceksin. Yoksa kaybediyorsun. Bu işte Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da başına gelen bu yani. Üzücü gerçekler bunlar. Onun için adam gibi oynayacaksın. Rakibine 2 tane 3 tane hatta attığın zaman ses soluğu çıkmaz hale geliyor. İşte Beşiktaş bunu yaptı. Sen de yapabilirdin yani. Bu gol pozisyonu yakalamadın mı? Yakaladın. At. Atamıyorsun işte. Sorun orada. Zaten son yılların en büyük hastalığı Fenerbahçe'nin gol atamaması. Yani Fenerbahçe eskiden gol bahçeydi. Yok o işte. Şimdi son 5 yıldır, 6-7 yıldır hatta yok. Yani Fenerbahçe gol atamıyor. Gol atamadığınız zaman kazanamazsınız. Evet, gol yiyorsunuz zaten. Ona engel olamıyorsunuz. Bari golü çok atın. Bunu çözmek zorundasın. Ya bunu çözmedikten sonra başarılı olamazsın ki. Yani boşu boşuna hani onu bunu suçlamanın anlamı yok. Yani şimdi ben bu Fenerbahçe dizisini yapacağım. Orada da zaten çoğu kişi hani şey yapacak ama bu yıllardan beri böyle. En iyi kadroyu kurdun. En iyi kadroyu kurmak önemli değil. En iyi kadroyu en iyi futbol oynatmak ve en iyi golleri atmak lazım ki başarı geçsin. Bunu yapmadıktan sonra olmuyor. Ay şimdi şöyle, bu takım başında Aykut Kocaman yok muydu? Aynı şeyleri yaşadık ya. Yaşamadık mı? Yaşadık işte. Ya da ne bileyim Ersun Yanal yok muydu? Aynı şeyleri yaşamadık. Yaşadık. Sistem oturtacaksın. O sistem başarıya gidecek. Onunla devam edeceksin. Oturmuş bir takım lazım. Oturmuş bir hoca lazım. Ne yazık ki bunu yapmıyorsun. Her seferinde teknik direktör değiştiriyorsun. Teknik direktör değiştiriyorsun. Bu kez futbolcuları geç transfer ediyorsun. O zaman ne olacak? Şimdi ligin başında hazırlık maçlarındaki Fenerbahçe'ye bakar mısınız? O Fenerbahçe ile bu Fenerbahçe arasında dağlar kadar fark var. İyi, çok kaliteli ayaklar getirdin ama hiçbiri oturmamış. Takıma da uyum sağlayamadığı için kaybediyorsun. Kaybettiğin böyle 3 tane maç. Geçen sene aynı şey oldu. Üst üste maçlar kaybettin ve şampiyonluktan otomatikman uzaklaştın. 9 puan yapar o. Şu anda 3 puan kaybediyorsun. En azından yenemiyorsan yenilme. Bu taktiği koy ya. Defansını sağlam tutman gerekiyor. Bunu yapamıyorsun. Şimdi yarın başka takımlarla oynadığın zaman da aynı şekilde. Sadece gol atacağım diye çıkıyorsun. O zaman da kaybediyorsun. Önce defans, sonra ofans. Bu Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta da geçerli. Doğru düzgün defans yapmadığınız zaman ne yazık ki kaybediyorsunuz. İşte gol yemek istemiyorsan defansınızı da sağlam tutacaksın. Kalecin çok iyi olacak. Ne yazık ki Altay, şimdi şey maçında bakıyorsunuz yani Sivas maçında göz göre göre gitti mi gitti. Tamam da o hata yaptı, bu hata yaptı derken puanlar gidiyor. Şimdi Fenerbahçe'de oynamak ayrıcalıktır diyorsunuz. Ne yazık ki ayrıcalık olduğunu bildiğiniz halde siz niye ayrıcalıklı davranmıyorsunuz? Ya da buranın kıymetini bilmiyorsunuz. Tamam, bize zevk, çok iyi başarılara imza atabilirsiniz. Ama siz üst bir sınıfta olduğunu düşünüyorsanız ona göre hareket edin lütfen. Başarı istiyorsanız tabii. Başakşehir'de zaten 2 yıl öncenin şampiyonu.
Nerelerden nerelere geldi. 5 maçtır kazanamayan takımdan tabii bir gün kazanacağı kesin. O da Fenerbahçe'ye rastladı. O da ayrı bir konu. Onu da düşünmek gerekiyor. Evet, Atakaş Hatayspor kendine geldi. O da geçen yılın son 7 maçına kadar çok iyi futbol oynayan, aynı Karagümrük gibi <clears throat> bir takımdı. Bu kez bu hafta son 2 haftadır zaten galip geliyor. Yukatel Kayserispor da iyi oynuyordu. Kayserispor'u yendi Atakaş Hatayspor. 2-1 bitti. 1-0'dan o da 2-1 aldı. Gerçekten başarılıydı. Ömer Erdoğan herhalde geri Mupenze ne oldu? O da yok oldu gitti herhalde. Ayrıldı mı ne olduysa. Ondan da ses soluk yok yani. Ama yine takımı oturtmuş yani. İyi başarılı sonuçlar alacağı benziyor. Hatayspor bakalım. Tabi diri futbolu devam ediyor. Bunu devam ettirirse zirveye oynar diye düşünüyoruz ama bakalım ilerleyen haftalarda ne olacak hep beraber göreceğiz. Ama şu andaki durum itibarıyla iki tane maç kazanmış durumda. <clears throat> Bakalım gelecek sene, geçen seneki başarıyı tekrarlayabilecek mi? Hatta daha ileri gidebilecek mi? 4. sırada yer alıyor zaten. Evet, gelecek haftanın maçlarına da şöyle bir göz atalım. Evet, gelecek haftada yok zaten 3 günde bir maç olacak. Onun içinde 6. haftada VevaKars Fatih Karagümrük Fraport'ta Antalyaspor'la karşılaşıyor. Karagümrük burada favori görünüyor ama Antalyaspor'un da o ilk yarıda oynadığı futbol oynarsa her şey olabilir. Çaykur Rizespor Altay'la karşılaşıyor. Altay formda, Çaykur Rizespor da sürekli kaybediyor. Bakalım ne olacak. Evet, Beşiktaş Adana Demirspor'la karşılaşıyor. Beşiktaş zaten iyi futbol oynuyor ama Adana Demirspor'un da eğer bu geçen hafta oynadığı gibi, yani bu hafta oynadığı gibi oynarsa Beşiktaş'ın da işi zor olacağı benziyor. Öznur Kabla Yeni Malatyaspor, <clears throat> Demir Grup Sivasspor. O da burada bir kozlar paylaşır herhalde. Burada da beraberlik çıkar gibime geliyor. Gaziantep Futbol Kulübü ve Medikal Başakşehir'le oynayacak. Bakalım iki tane eski Fenerbahçe'nin hocası karşı karşıya gelecek. Herhalde o da berabere biter gibime geliyor yani. Büyük bir olasılıkla. Yukatel Kayserispor Galatasaray'la karşılaşacak. Hikmet Hoca yine Galatasaray sürpriz yapabilir mi? Yapamaz mı? Galatasaray'da farklı mı kazanır? O da belli olmaz da. Ama Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. Göztepe Atakaş Hatayspor'la karşılaşacak. Göztepe yenildi. Bu hafta belki yenebilir veya berabere biter. Atakaş Hatayspor şu anda iyi durumda görünüyor. İttifak Holding Konyaspor, Trabzonspor bence bu haftanın en zor maçlarından birisi olacak. Çünkü Trabzonspor'un kaybetmeye, İttifak Holding Konyaspor'un da kaybetmeye tahammülü yok. Sahasında kolay kolay Konyaspor maç kaybetmiyor. Bakalım ne olacak. Trabzonspor bu maçı da kazanırsa 2 hafta üstü deplasmanda kazanmış olacak. Yani Kasımpaşa'yı geçen hafta, yeni bu hafta da onu yenerse gerçekten büyük başarı olur. Aytemiz Alanyaspor Kasımpaşa ile karşılaşıyor. Aytemiz Alanyaspor da Galatasaray'ı yendi. Formda görüyor. Kasımpaşa ne yapacağı belli olmayan bir takım geçen seneden. Bakalım bu hafta ne yapacak? O da belli olmaz. Evet, Fenerbahçe Giresunspor'la karşılaşacak. Fenerbahçe her ne kadar favori gösterirlerse de ben favori olduğunu şu anda inanmıyorum. Niye diyeceksiniz?
Kaybettiği zaman toparlayamıyor. Eğer eski hastalığı devam ediyorsa maçta berabere biter gibi geliyor. Çünkü Fenerbahçe'nin hani yani bir şahlanış yapıp da eğer şey yaparsa ya istikrar sağlaması lazım. İstikrar olmadan da başarı gelmez. Onun için de bilmiyorum, Giresunspor'da belki ilk galibiyetini de alabilir. Çünkü galip gelemeyen takımlara yenildiği için Fenerbahçe'ye artık pek güvenim yok diye düşünüyorum yani. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. İyi haftalar.